Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şimşek.
Ben Işın.
Bugün gerçekten üstümüzden de anlayacağınız kadarıyla çok aksiyonlu bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün judo kıyafetlerimizi giydik ve sizin için bugün bu videoyu çekiyoruz. Ne yapacağız Işın?
Bugün bütün judo tekniklerini burada birbirimize uygulayacağız.
Hadi başlayalım. Öncelikle şuraları bir topluyoruz arkadaşlar. Sonra şu yastıkları da bir çekelim hemen.
Işınlama yoluyla da yapabilirdiniz değil mi?
Bugün ışınlamaya gerek yok.
Evet arkadaşlar, birinci tekniğimiz boyundan atıp boyundan atma. Bu şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Öncelikle rakibinizin kıyafetini çok sıkı bir şekilde tutuyorsunuz. Sonra ayağınız rakibinizin önüne gelecek şekilde boynuna kavradığınız gibi atıyorsunuz. Şimdi Işın ben de benim üzerimde göstersin.
Evet, kolundan sıkı bir şekilde tutuyoruz. Ondan sonra ayağımızı şu yanına atıyoruz. Boynundan tutup atıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bir diğer hareketimiz de buna çelmeler de olacak arkadaşlar, merak etmeyin. Bir diğer hareketimiz de kolun arasından atma. Bunu da hemen gösteriyorum. Yine az önceki hareketimizde de yaptığımız gibi ayağımızı rakibin önüne atıyoruz. Böyle bu sefer kolun altından tutuyoruz. Ve bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Şimdi Işın ben de göstersin.
Evet arkadaşlar, Şimşek'in de gösterdiği gibi yine kolundan tutuyoruz. Ayağımızı buraya atıyoruz. Şu kolun altından tutup böyle atıyoruz.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın hangimiz daha iyi atıyor diye.
Şimdi arkadaşlar bir tane çelme göstereceğim size. İlk çelmemiz şöyle bir şey. Bu sefer iki yakasından da çok sıkı bir şekilde tutuyoruz. Ve bu diğer kolundan da tutuyoruz arkadaşlar. Ve bu sefer şu hamle yapacağız arkadaşlar. Şu. Ayağımızı buraya attık. Çektiğimiz gibi atıyoruz.
Yine gösterelim lütfen.
Evet.
Işın ben de göstersin.
Şimdi kıyafetimizi hemen düzeltelim.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Şimdi ben kolumdan tuttum. Ondan sonra ayağımı buraya atacağım. Bu iki şeyinden de sıkıca tutuyoruz. Ve onu buradan kaldırıp buraya iteceğiz. Bakın dengesi bozuluyor. Şimdi yapalım.
Böyle.
Ve arkadaşlar son olarak videoyu bitirmeden önce size çok kısa bir duyuru yapmam gerekiyor. Eğer düştüğünüz zaman bu şekilde düştüğünüz zaman elinizi yere kesinlikle vurmanız gerekiyor. Ve bu düşüşlere giriyor. Şimdi size ufaktan bir düşüşleri gösterelim. İlk önce öne düşüş. Burada öncelikle böyle dizlerimizin üstüne çekiyoruz. Ve bu hamleyi yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar fark ettiyseniz ilk önce ellerimiz yere iniyor. Sonra vücudumuz iniyor yere.
Şimdi Işın da göstersin.
Evet, ellerimizi böyle tutuyoruz. Dizlerimizin üstüne çekip böyle yapıyoruz. Şimdi videoyu son bir atışla bitireceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar, bu atışta sizin için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.